Yeni sevgilim. Tamam, bekliyorduk bunu. Bunu bekliyorduk. Bir şey yok. İyiyiz. Tatlıyız. Beklemiyordum işte orospu
Rafa Silva.
çocuğu. Allah. Aa, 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 tezgah lan bu. Aa.
Ne oluyor koyayım?
Aa, bıçaklandım. Aa, ne vuruyor manyak?
Vur annem.
Kardeş. Aman kardeş, aman kardeş.
Aldık galiba. Shit, çok kötü kaza geçirdik galiba.
Senin o çocuğu. Aa, of.
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Tamam, tombalacı katılıyor.
Bütün yurt içi yurt dışı ilişkileri.
Sen tatlı tombulsun.
Bir daha kimsenin deneyemeyeceği bir şekilde.
Evet.
Ananı koyayım, benim umurumda değil, bana yemek ver ne olur.
1 hour later.
Yeter lan yeter! Yeter!
2,000 years later.
I wish I could take it all back. I honestly do.
Hocam, hocam. Üzüldüm. Bir de bizi Ya
Buna ne yedirdiniz? Buna ne verdiniz? Ne yedirdiniz?
2 hours later.
Enes adam adam değil ya.
Aa! Niye öyle dedin ya? Enes'i koyayım oynadığı silah
O nasıl mükemmel pik.
Nice try bro. You very good job.
Ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Ece giremiyorum. Ne diyorum ben sana? Amını s**eyim. Bana bak ama koyarım senin ha yarram.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Yani şu an bizde en düşük apartman 3,5-4 milyondan başlıyor. Yani 3 artı.
S**eyim senin. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ya.
Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Brawl Stars kurdurak.
Ne olmuş burada?
Enes sence harbiden en son 15... Allah! Tezgah lan bu! Aa, bıçaklandım! Aa, gece gece!
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah.
Bu çocuğu öyle jumpscare mi atılır?
Babacım seçilmiş adam mı kalmadı? Kimsiniz?
Oh! Bak ben biliyorum.
Arigato.
Enes bu neydi?
Önüne anime.
Allah seni kahretmesin çocuk ya.
İzlediğim anime de Adanalı anime.
Adanalı anime.
Tespih çekiyor.
Bak abi her kitleye hitap edebiliyoruz. Animecisinden tut lolcusuna her şey var bizde. Ama işte hiçbirine tam hiçbir şekilde hitap edemiyoruz. Herkesle dalga geçiyoruz. Bir gün bizi şişleyecekler. Ananı s**eyim. Hoş geldin abi. Dikkat et kendine.
Beyler avrat boş, erkek adamın erkek sevgilisi.
Lan ne diyorsun sen?
Sizin gibi.